Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Among Us'ın işte bu skeld.net serverı var ya. O server'a nasıl Android'den girersiniz? Şimdi öncelikle bu server nedir? Neyin nesidir? Arkadaşlar hani bu <clears throat> Among Us'ta böyle play dediğinizde, işte online dediğinizde o köşede işte şurada bir yerde konum oluyor ya böyle Avrupa, Asya filan. Orada skeld.net yazıyor. Ya o server bambaşka bir server arkadaşlar. Böyle değişik değişik oyun modları var işte. Zombi modudur, ne bileyim işte çılgın renk modu, Vent'ten ışınlanma modu, işte ikiz modu falan filan, böyle güzel modlar var. Ya peki işte bunu yani bilgisayarda yapanlar var. Ben bunu Android cihazlarda nasıl yapıldığını göstereceğim. Ve yine aynı siteden indiriyorum bu site. Bilgisayarda da bu siteden direkt indirebilirsiniz. Download tuşuna basarak. Yani ben indirmiştim, ondan size göstermeyeceğim. Yani ben indirmeyeceğim. Siz buraya yani download'a basarak indirebilirsiniz. Hatta yani siz o tuşa basmanıza gerek yok. Ben açıklamaya bir link bırakacağım arkadaşlar. O linkten <clears throat> yani o linke tıkladığınız anda bu indirilecek. Yani linke tıklayacaksanız direkt size soracak indirsin mi diye. Ya bunu indirdikten sonra zaten çok küçük bir dosya olduğu için hızlıca iniyor. Dosya şeyine giriyorsunuz, dosya yöneticisi. Ben bu orijinalini kullanmıyorum. Yani kullanmayacağım. Ben bunu sevmiyorum çünkü. Hata falan veriyor. Ben ZArchiver kullanıyorum. Ya bence de bunu kullanın. Arkadaşlar buradan işte indirilenlere giriyorum. Buradan buluyorum o dosyayı. Burada var. Bunu kopyala diyorum. Ondan sonra cihaz hafızası, Android, data. Ondan sonra burada bir sürü şey var. Bunların arasından <clears throat> nerede? Ha. Arkadaşlar bu Interslot Space Mafia. Bunu alıyorsunuz arkadaşlar. Dur, ne yapıyorum ben ya? İçine giriyorsunuz. Oradan file'a basıyorsunuz. Arkadaşlar buraya yapıştıracaksınız. Nasıl yapıştırılıyordu lan? Heh, o tuşa basarak. Bakın size bir şey diyor böyle. Zaten bu dosya var diyor. <clears throat> İşte değiştirilsin mi diyor. Arkadaşlar buna değiştir diyorsunuz. Tamam mı? Yani çünkü aynı dosyadan var. O dosyanın serveri başka. Bunları yaptıktan sonra kapatıyorsunuz bunu. Google'u da kapatıyorsunuz. Among Us'a girip rahat rahat oynuyorsunuz. Bakın görün. Hemen gireyim. Arkadaşlar şu an Among Us açılıyor. <clears throat> Bakın arkadaşlar şimdi Neden bu kadar uzun sürüyor bununla çalışıyor? Arkadaşlar bakın, yani çok kişinin yapmak istediği fakat yapamadığı şeyi sizlere gösterdim. Videoyu beğenip yani videoyu like atın yani bunu da unutmayın. Kanala da abone olun. Bir şeyi kaybetmezsiniz zaten. Arkadaşlar bakın. Bakın şurada skeld.net yazıyor o köşede. Şimdi arkadaşlar public diyorum mesela. Bakın yanda oyun modu yazıyor. Standart. Bunların hepsi standart. Lan kimse oyun modunu değiştirmedi mi? Herkes standartta oynuyor. O host açalım bir tane. İki katil olsun. Skeld haritası olsun. Ya da neyse Mira olsun. Tamam. Confirm diyorum. Lan chat İspanyolcaymış. Tamam. Şimdi buradan serverdan mesajlar geliyor. Şimdi buradan commands diyerek komutları görebilirsiniz. Commands diyoruz mesela. İşte burada şeyler var. Ne bileyim, imposter sayısıdır falan. Dur bir abi, imposter diyeyim. Imposter sayısı değiştirilebiliyor mu? Ha, aynen aynen, tamam. Neyse, boş ver onu. Buraya game mode yazıyoruz mesela. Ya bunu sadece serverın kurucusu değiştirebiliyor bu arada. Ya dur, yanlış yazdım. Game mode. Şöyle. Game mode. Ulan. Ha, game mode ya. Oo. Kaçtır yanlış yazıyorum. Tamam. Arkadaşlar bak. Bakın 5 tane oyun modu var. Zombies, Vent Teleporter, Crazy Colors, Twin, Standard. Arkadaşlar mesela Zombies'i seçiyoruz. Aa, yanlış yaptım. Slash Game Mode Zombies. Ondan sonra zombi değiştirildi diyor. Zombi modunda arkadaşlar kill almak yasak. Sabotaj yapmak yasak. Şimdi diyeceksin bu ne? Hani oyunun ne anlamı kaldı? Arkadaşlar bunda herkesin tipi aynı, işte herkes polis tipli. Ve 10 saniye sonra gelirim. Arkadaşlar şu an bir server'a girdim. 2'de 50. Adama kanalıma abone ol diyeceğim.
Şu an videodasın diyeceğim. Buradan kanalımızın ismini yazalım. Nasıl 50 kişilik oluyor ya? Oo, 50 kişi girmez ki. Ben çıkayım bu serverdan. Başka bir server'a girelim. Ben oyun bulunca gelirim diyecektim de. Varmış burada bir tane. Neyse kırmızı olalım bakalım. Kafamıza da bir tane bere. Arkadaşlar ben oyun başlayınca gelirim. Arkadaşlar zombi olduk bakın. Kill tuşu falan da çalışıyor fakat kill tuşunu kullanmamam lazım. Bakın arkadaşlar karanlık oldu. Zombi oldu mu? Aynen arkadaşlar o zombi oldu. Efsane bir oyun modu ya. Arkadaşlar bu işte kill tuşuyla sabotaj tuşu kullanılmıyor ya. Bunları kullanırsanız banlanıyorsunuz. Elektrikle gideyim. Diyor şey. Oo. Adam kaçtı ya. Bir tane daha zombi vardı. <clears throat> Electrical temiz. Vent'e gireyim. Buradan çıkayım. Burada kimse yokmuş lan. Dur kameralardan bakalım. Böyle aydınlık gözüküyor. Tamam adam biri buraya doğru geliyor. Hoppa yedik sen. Onu da yedik arkadaşlar. Bir daha bakayım. Aha. Bir tane admin orada vardı. Nereye gitti göremedim. Neyse ya ben hemen şuradan dalayım. Nereden? Medbay'dan çıkayım. Lan biraz önce kill tuşu çalıştı. Abi o polis miydi zombi miydi ya? Göremedim. Şuradan gireyim. Admin'den çıkayım.
Efsane oyun modu var ya. Arkadaşlar ben videonun bazı yerlerini keserim. <clears throat> Daha kısa olur. Yani şu an video kaç dakika? 12 dakika. Ya izlemezsiniz diye düşünüyorum. Lan ya bu ele kadar olan yerleri keserim bayağı bir. Ulan neden ki tuşu çalışıyor? Neredesin ha? Son iki kişi kalmış, iki kişi. Bence bunlar saklanıyor. Ben iyi saklanılabilecek yerlere bakacağım. Mesela oğlum acaba bunlar security de mi lan? Dur. Şuradan giriyorum. Buradan çıkıp buradan girip şuradan çıkıyorum. Burada mısın? Burada mısın? Lan niye herkes oyundan çıkıyor? Zombiler herhalde pes etti lan. Security lan. <clears throat> Security lan konuşamadım. <clears throat> Security'dekiler de çıkmış. Tamam, oyun bitti. Arkadaşlar video bu kadardı. Bu kadardı. Ya dilim dönmüyor. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Yani bir şey kaybetmezsiniz arkadaşlar bunları yapınca. Beni mutlu edersiniz fakat siz hiçbir şey kaybetmezsiniz. Yani abone olmadan geçmeyin. Arkadaşlar neyse, sizleri seviyorum. Hoşça kalın.